Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir madencilik sitesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar, biz bu siteden BitTorrent yani B T T madenciliği yapabiliyoruz. Sitenin linkini açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan siteye kaydolabilirsiniz. Bakın burada ilk öncelikle Register'a tıklıyoruz. Buradan üstteki bölümde sizden bir BitTorrent cüzdan adresi isteyecektir. Onu yapıştırıyoruz. Sonra da alttan bir şifre istiyor. Şifrenizi de yazdıktan sonra bakın burada Start Mining'e tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, giriş yaptıktan sonra bakın burada gösterge paneli yani dashboard bulunmakta. Bakın burada da benim bakiyem gözükmekte. Şu anda bende bir nokta on beş B T T bulunmakta. Evet arkadaşlar, bakın şu anda ben bedava paket kullanıyorum. Bedava pakette günlük bir B T T kazanabiliyoruz ve bu paket yüz gün boyunca devam ediyor. Ondan sonra bakın burada benim referans linkim bulunmakta. Bunu da açıklamada ve yorumda bırakacağım. Ondan sonra bakın burada çekim kısmı bulunmakta. Çekim kısmına geldiğimizde bakın burada görmüş olduğunuz gibi minimum çekim yüz B T T yani BitTorrent. Ondan sonra yatırım kısmına geldiğimizde bakın burada birçok yatırım planları bulunmakta. Mesela burada on beş günlük plan var ve günlük kazancı da yedi buçuk, yüzde yedi buçuk kazancı mevcut. Bunun da fiyatı iki yüz elli B T T. Günlük kazancımız ise on, on sekiz B T T. Ve bunun da referans kazancı yüzde beş. Ondan sonra bakın burada beş yüz B T T'lik, yedi bin beş yüz B T T'lik ve bir milyon B T T'ye kadar birçok yatırım planları bulunmakta. İsterseniz siz de bunlardan satın alarak mining hızınızı arttırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. İşte çok güzel bir site. Bu ve bunun gibi sitelerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.